Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine villa günlükleriyle beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz yakın tarihte geçeceğiz. Geçmeden önce hazırlıklarımızı yapmamız gerekiyor. Onun için bu videoda bahçe düzenlemesini yapacağız. Beraber yapacağız arkadaşlar. Ali Rıza Aslan diye benim çok değerli, çok sevdiğim bir arkadaşım var. Çocukluktan beri beraber büyüdüğümüz arkadaşım var. Şimdi Ali Rıza'nın yanına gideceğiz arkadaşlar. Onların peyzaj işletmeleri var. Orada bahçemizle ilgili gerekli düzenlemelere karar vereceğiz. Çünkü zaten hali hazırda bunu yapıyorlar. Dayı sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Tövbe estağfurullah. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Orada neler yapabiliriz? Bahçemizle ilgili nasıl düzenlemeler yapabiliriz? Onun da fikirlerini alacağız. Zaten bu işi yapıyorlar dediğim gibi. Sürekli bahçe düzenlemeleri, işte villaların bahçelerini düzenleme, sitelerin bahçelerini düzenleme ile ilgili projeler yapıyorlar. Bugün de inşallah bizim kiralayacağımız villanın bahçesini düzenlemek için fikirlerini alacağız ve bir yol izleyeceğiz. Uzun bir video olacak çünkü şimdi karar vereceğiz. Daha sonra işte birkaç gün sonra bahçe düzenlemeye başlayacağız. Bunların hepsini ben sizlere çekeceğim. Yani sizin 15-20 dakikada izleyeceğiniz videoyu arkadaşlar ben belki de 2-3 günde çekeceğim. Belki de saatlerce montajlayacağım. Sizlerden ricamız videomuza beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi peyzaj dükkanında, dükkan mı olur o? Dükkan diye mi geçer?
Dükkandır.
Şimdi biz yolumuza devam edelim. Peyzajda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yerimize geldik. Peyzaj. Ben bunun adını söyleyemiyorum kardeş.
Söyleyemezsin.
Söyleyemem. Bunu söylemek için bu iş için doğmak lazım değil mi?
Evet, aynen.
Doğru söylüyorsun. Ali Rıza benim çocukluktan beri arkadaşım. Ama ihtiyarlamış, saçları falan ağartmış. Çünkü evlilik herhalde insanı bu hale getiriyor. Değil mi kardeş?
Sence? Sence?
Valla doğru söylüyor. Allah'ın izniyle bir tane villaya geçeceğiz yakında.
Evet.
Dedin ki bu işin profesyoneline gelelim. Senin yanına geldik.
Eyvallah.
Ne yapabiliriz? Ne dikebiliriz buraya? Neler yapabiliriz? Sen bu işin pirisin artık.
Öncelikle şu an önümüzde yaz olduğu için yaz bahçesi yapalım. Ondan sonraki döneme içinde başka bir çalışma yaparız.
Değişiyor mu böyle sürekli?
Yani genelde öyle oluyor da kalıcı fazla şey etmiyor. Görselliği özen göstermiyor.
Peki bize neler tavsiye edersin? Sen videoyu izledin mi bu arada?
Ben videoyu izlemedim.
İzlemedin. Yazıklar olsun arkadaş. Yani şimdi ilk başta senin bahçeyi görmen mi lazım yoksa
Tabii önce bir bahçe göreceğim, bir analiz yapacağım.
gitmemiz mi lazım?
Tabii ki önce gidip bir görmemiz lazım. Çünkü gölge, toprağı ne durumda, ne yapabiliriz, kafaca bir proje.
Her şey önemli detaylar yani.
Tabii ki, tabii ki.
He, demek bize kalsa toprağa eş çiçeği dik götür.
Evet, ondan sonra 2 gün sonra yine geleceğim.
2 gün sonra geleceğim ağaç öldü diyeceğim.
Evet, ondan sonra paranı isteyeceğim.
Değil mi?
Kavga çıkacak.
Doğru söylüyorsun. <laughs> O zaman arkadaşlar biz şimdi bahçemize gidelim. Bir orada birebir denetleyelim. Neler yapabiliriz diye görelim. Daha sonra yaparız. Ne zaman yapar, ne zaman biter? Yarın yapar mıyız?
Yani projeyi bugün kafamıza tasarlarsak yarın da başlarız.
Tamam. Yarın da başlar bitiririz o zaman.
Yarın da bitiririz canım.
Tamam. Gidelim orada işimizi halledelim arkadaşlar. Tekrardan buraya dönüş yaparız.
Arkadaşlar evimize geldik, bir bahçemizi açalım. Şimdi Ali Rıza çok villa gezmiş bir adam. Yani işi gereği çok gezmiş, böyle çok tecrübeli. Bizim için fikirleri ve yönlendirmeleri çok önemli. Bir bakalım ne tür yorumlar yapacak. Kardeşim böyle bahçemiz çok büyük değil aslında, değil mi?
Yok, tam ideal ya.
İdeal mi?
İdeal.
Mesela sen gezdiğin bahçelere göre illa kedi köpek besleyen vardır.
Tabii tabii.
Nasıl mesela onlara göre ölçü olarak?
İdeal, ideal, güzel.
Normal değil mi?
Çok büyük de hükmedemezsin.
Evet.
De değil yani, güzel.
Ben ilk başta söyleyeyim mi sana fikirlerimi yoksa sen mi direkt?
Tabii söyle. Yok, önce sen söyle ki ben sana göre bir proje çizeyim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar benim fikrim şuydu. Şu köşeden yani eve girişi tamamen tel örgülerle kapatıp, tel örgü derken şu çitler oluyor ya, onlarla kapatıp boydan böyle kapatmak istiyorum.
Evet.
Yüksekliği şu çam boyunda olmasını istiyorum. Ve yeşil brandayla dışarıdan içerisi görükmemesini istiyorum açıkçası.
Evet.
Böyle bir planım var, projem var. Artı şu duvar var ya, bu duvarı da komple kapatmak istiyorum. Yani dışarıdan herhangi bir canlı içeri kolaylıkla girmesin. İçerideki canlı dışarı çıkmasın. Bu gördüğümüz çatı var ya, buraya sarmaşık istiyorum. Hatta şuralara da süs çiçekleri falan varsa böyle, onlardan da istiyorum yani açıkçası.
Saklı çek.
Böyle bir fikrim var ama işin profesyonel sensin. Şimdi şu köşeyi dedik tellerle, birer metre tellerle kapatacağız. Çitlerle kapatacağız.
Evet.
Ve sonra çam ağaçlarıyla dolduracağız.
Evet.
Bunda okeyiz arkadaşlar.
Tamam.
Bu köşeye de ağaçları boydan boya çamları dizeceğiz. Bunda da okeyiz.
Evet.
Bu fikirler tamam. Buraya bir sarmaşık istiyoruz.
Birkaç tane.
Hazır sarmaşık var mı?
Ya var var, hemen hemen.
O zaman şimdi buraya komple sarmaşığı da okeyledik. Küçük saksı çiçeklerimizle süslemeler de yapacağız.
Tabii tabii.
Bunda da okeyiz. O zaman şurası tamamen hayvanlara ayırıyoruz.
Evet.
Şurayı belki çamdan itibaren komple. Şuraya köpeğimizi koyuyoruz şu köşeye. Ve diğer projeleri de yaparız. Zaten ekstra ekleyebiliriz değil mi?
Ya tabii tabii. Ya belli bir şey ufak ufak yaptıktan sonra diyeceksin ki şu olsa daha güzel olurmuş.
Fikir üretebiliyoruz yani.
Ya tabii tabii tabii. İçinde değiştirebilirsin.
Burada kaç günlük işimiz var? Sence?
Size bakarsak 10 gün, kendime bakarsam 3 saat.
Ciddi misin?
Tabii.
Adam hızlı.
Evet.
Biz o yüzden seni tercih ettik.
Eyvallah.
Yani boşuna biz toprak peyzajı seçmedik arkadaşlar. Bura resmen bir cennet haline gelecek. Hatta ev sahibimiz şaşıracak bu duruma. O zaman fikrimiz tamam, proje tamam. En yakın tarihte başlayalım. Yani ben burayı şimdi bir öncesini çekeceğiz. Bir sonraki videoda inşallah. Bir sonraki olmaz hatta bu videonun içine devamı olacak. Bir de sonrasını çekeriz arkadaşlar. Yani burası bambaşka bir boyuta geleceğine inanıyorum. Proje hazır arkadaşlar. Şimdi biz burayı yapmaya başlayalım. Bizim daha işimiz çok. Yarın devam ediyoruz.
Yarın devam edelim.
Tamamdır.
Arkadaşlar şimdi villa günlüğümüzün ikinci serisine geldik. Yani devamı ikinci gün oldu bu. Şu an ne yapıyoruz? Dikimlere başladık.
Başladık, evet.
Bir sürü eşya gelmiş buraya. Şimdi ben bunları tek tek sizlere Ali Rıza aracılığıyla göstereceğim. Çünkü hangi çiçekler olduğunu sizin de isminizi bilmesini istiyorum. Hemen şimdi bir kameraya çevirelim. Şimdi bunlar sarmaşık. Ne sarmaşığı diye geçiyor?
Arap yasemini, kokulu çiçek açan, hızlı büyüyen, yaprak dökmeyen.
Arap Yasemini.
Bunları ev kenarlarına ekeceğiz. Bu buraya tırmanacak.
Evet.
Buraya için.
Ayrıca bu da herhalde sarmaşık gibi bir şey değil mi?
O da evet, salon sarmaşığı. O da biraz ileri atacağız ki şu yukarı tırmansın.
Evet. Peki mesela bu soğukta dayanabilir mi?
O soğuğa dayanıklı, evet, bunlar dayanıklı.
Saksı için yeterli değil mi o?
Yeterli. Yani tabii.
Yeterli. Onun yanı sıra böyle çamlarımız geldi. Koca koca çamlarımız var. Şu sarı çiçekler de herhalde değil mi bizim?
Evet. Onlar da ağaç köklerine ekiliyor.
Ağaç köklerine görüntü amaçlı.
Evet.
Evet. Şu an abilerimiz çalışmaya başladı. Kolay gelsin abi. Şu köşeyi arkadaşlar eşmeye başladık. Oradan girilecek artık, buraya bir şeyler yapacağız yani. Arkadaşlar bahçe düzenlememiz bitti. Şimdi bunlar tabii daha genç, yani çocuk ağaçlar bunlar. Bunların hepsinin büyümesi gerekiyor. Şöyle saksılarımızda da çiçeklerimiz var. Hatta ben şimdiden sulamaya başladım. Her yer ıslak görüyorsunuz.
Beraber de biraz sulayalım. Şimdi hortumumuz biraz küçük ama idare eder, sıkıntı olmaz. Bakın şu ağaç biraz devrilmiş, bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Az önce buna hortum değdi bu şekilde. Şunu böyle saplayalım yere. Böyle kalsın. Şöyle sulamaya başlayalım. Şimdi güzel oldu. Bunların ipliklerini böyle bağlayacağız arkadaşlar. Şurada gördüğünüz çiviler var ya. Bunları oraya iplikle bağlayacağız. Yani bu ağaçlarımız benim tahminime göre bir 20 gün sonra 30 gün sonra artık tamamen kendine belli etmeye başlar. Bu verdiğimiz can suyu, bunu vereceğiz hayata tutunmaları için, solmasınlar diye, toprakla bütünleşsin diye bu şekilde bir şey yapacağız. Şunlara da verelim arkadaşlar. Şöyle ufak ufak ben bunları sulayayım arkadaşlar. Tekrardan videomuza devam ederiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bahçe düzenlemesi de yaptık. Ben şimdi size son halini göstereyim. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bu daha başlangıç, yani bunlar büyüyecek, kendine gelecek, güzel bir hale bürünecek. Yani şu daha başlangıç arkadaşlar. Size hemen şöyle bir göstereyim. Ben bayağı sabahtan beri sulama yaptım. İftara da az kaldı. Hemen eve gitmem lazım. Videoyu size bitirip eve gidip güzelce bir iftarımı yapacağım. İnşallah buraya da bir haftaya, 1,5 haftaya geçeriz. Bu arada sürekli diyorsunuz hangi köpeği getireceksiniz diye. Reisi getireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Reisi getireceğiz. İlerleyen zamanlarda belki bir de yavru küçük köpek getiririz arkadaşlar. Duruma göre değişebilir. Bakalım reis de inşallah burada zincire bağlı bir şekilde yaşamını sürdürebilir arkadaşlar. Çünkü alışkın değil onların hiçbiri. Bakalım göreceğiz ya, zaman içinde bunların hepsini görmüş olacağız. Şimdi ben size bahçenin son halini gösteriyorum. Bahçe şu an böyle oldu arkadaşlar. Bu çamların hepsi kocaman uzayacaklar. Böyle kapattık. Oraya tel örgüler de yapacağız. Yani şu an daha görünürde pek fazla bir şey yoktur ama tabii ki bunlar uzayacaklar. Böyle gördüğünüz gibi sarmaşıklar. Bunların hepsi kokulu sarmaşık. Yasemin mi ne öyle bir şeymiş herhalde. Yani koku veriyorlar etrafa. Bu şekilde çiçek bitkilerimiz var. Çok güzel oldu vallahi. Bunlardan toplam 8 tane var. Güzel oldu. İnşallah daha iyisini yapacağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve destek amaçlı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biraz enerjim düştü. Dediğim gibi hani yoruldum bayağı bir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Diğer villa serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.